Yerel Yönetimlerde Kadınları Güçlendiriyoruz projesine katılan ve Avrupa Yerel Yaşamda Kadın Erkek Eşitliği şartını imzalayarak vatandaşlara toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimleri veren Yenişehir Belediyesi, Mersin'deki diğer belediyeler ve sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte gece koşusu düzenledi.
Değil mi? Evet, önemli olan zaten.
Toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda farkındalık yaratmak amacıyla düzenlenen gece koşusu, Yenişehir sahilindeki Mersin İdman Yurdu Meydanı'nda başladı. Dünyayı eşitlemeye var mısın yazılı tişörtleri giyen yüzlerce vatandaş, koşu etkinliği boyunca dünyayı eşitlemeye var mısın sloganı attı.
Run, run, run.
Özgecan Barış Meydanı'nda sona eren gece koşusu etkinliği renkli görüntülere sahne oldu.
Sar kardeşim.